T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Tarık Toros'un Bir Tuğla Çekildi, Mahalleyi Afallatan Olay başlıklı yazısını dinliyorsunuz. A K P iki parti doğurdu. Gelecek ve Deva. Yakın dönem sırlarına vakıf bu iki hareket sarayı çok rahatsız etti. Erdoğan iktidarda ilk döneminin ardından şunu öğrendi. Muhalefetin kafasını kaldırmasına müsaade etmeyeceksin. Ya satın alacaksın, ya böleceksin, ya hapse tıkacaksın ya da ortadan kaldıracaksın. Erdoğan'ın artık keşfedilecek tarafı kalmadı. En iyi bildiği ve daha önce sonuç aldığı şeyleri yapmaya devam ediyor. Oylarını artıramadığını gördü. Yapmaya çalıştığı şey hasımlarını bölüp parçalayıp yutmak. Beceremezse kazanacağı seçimin koşullarını dizayn etmeye koyulacak. Tutuklamalar, adaylıkları engellemeler, parti kapatma vesaire. Çok bilinen yöntemlerinden biri de nokta atışla belli hedefleri düşürmek. Bunun son örneği Metin Gürcan oldu. kırk beş yaşında, erken asker emeklisi, Deva Partisi kurucusu, Babacan'ın güvenlik ve dış politika danışmanı, muhalif ekranlarda bol görünen bir analist. Bu yönüyle tutuklanması mahalleyi şaşırttı. Mevcut Türk politikası ve yargısının hiçbir işlemi meşru değildir. Metin Gürcan'ın on beş Temmuz sonrası uygulamaları destekler tutum ve tavrı da mevzu olamaz. Tutuklanma nedeni bu değil çünkü. Basına servis edilen, kendi mahallesinin de teyit ettiği sorgu tutanaklarına göre iki büyükelçilik diplomatına İspanya ve İtalya bilgi belge vermiş. Karşılığında zarf almış. İfadesi bunları doğruluyor. Biriyle otelde, diğeriyle bir A V M otoparkında buluşmuş. Savunmasında açık kaynaklardan yararlanarak yaptığım analizleri verdim diyor. Zarf içinde birinden dört yüz dolar, diğerinden beş yüz euro tahsil ettiğini söylüyor. Kendi ifadesi bu. Gerçeği bilmiyoruz. Sorgu tutanakları ortaya çıkınca mahalle afalladı. Bizim Metin nasıl olur da iki ülkeye bilgi satar? Ne partisi ne de arkadaşları sahip çıkabildi. Bir avuç destekçisi hariç. Ne yani, analiz yapmış, bedelini de almış. Son derece normal. Dünyada işler böyle dönüyor. Kabilinden cılız yorumlara rastladım. Siyasi casusluktan tutuklandı. Hangi gizli bilgiyi sızdırmış ortaya konamadı. Elde kamera görüntüleri ve analiz sattım şu kadar da para aldım diyen bir ifade zaptı var. Suç değil bu. Gelgelelim sıkıntılı bir durum. Siyasetçi, akademisyen veya gazeteci için izahı güç bir eylem. Dünyanın her yerinde böyle bir alışverişinizin olduğu ortaya çıkarsa en basitinden piyasada çizilirsiniz. Metin Gürcan'ın başına gelen de bu. Hoş, hafıza özürlü mahalle kimleri kimleri affetti. Onu da bağışlar. Metin Gürcan, Babacan'ın sigortasıydı. Tıpkı işkenceci Ali Türkşen'in İYİ Parti kurucusu olması gibi. Erdoğan eski prensinin altından bir tuğlayı çekti. Kimse desteğe bile gidemedi.
Bu sıradaki hamle için saraya güç verdi. Sezonun ilk karı düştü. Lodos önüne geleni savuruyor. Fırtınalı bir sürece girildi, diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.